Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde elma reçeli yapıyoruz ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. 1 kilo sert dokulu elma, 1 kilo toz şeker, 1 su bardağı portakal suyu ve 1 çay kaşığı limon tuzu. Artık elma reçelinin yapımına geçebiliriz. Elma reçelinde dikkat edeceğimiz en önemli nokta elmaların sert dokulu olması. Amasya elmasının kullanılmasını tavsiye ediyorum ama bulamazsanız her türlü sert dokulu elma olabilir. Şimdi kabuklarını çok ince bir şekilde soyarak başladık. Evet, elmalarımızı soyduk. Çabuk hareketlerle doğruyoruz. Kararmaması için. Öncelikle çekirdek yataklarını çıkartıyoruz. Oysa çekirdekler biliyorsunuz çok faydalı. Her türlü kanser oluşumuna mani oluyor. Her türlü meyvenin çekirdeği. Evet. Elmalarımızı karartmadan doğramayı başardık. Kabuklarımızı da atmayalım, kaynatalım. Öksürüğe ve üst solunum rahatsızlıklarına birebir iyi gelen bir malzeme. Şimdi elmalarımızın üzerine şekeri ilave ediyoruz. Yükseltelim ve bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu da ekliyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bu şekilde bir saat bekletiyoruz. Bir saat doldu. Şimdi elma reçelimizi ateşe yerleştiriyoruz. Taşmaması için kapağını aldık ve ateşi kıstık. Bir 10 dakika sulansın diye bekliyoruz. Evet, kaynamaya başladı. İlk kez alt üst ederek karıştırıyoruz. Şimdi yoğunlaşması için daha da kısacağız. Bakın sulanmaya başladı. Evet, reçelimiz oldu. Neredeyse oldu. Çünkü bir işlemimiz daha var. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyoruz. 1 saat kaynattık, onu da belirtelim. 5 dakika daha kaynattıktan sonra ateşten alacağız. Evet, artık reçelimizi kapatıyoruz. Tencerede soğumasını bekleyeceğiz.
Evet, elma reçelimiz tencerede soğudu. Şöyle bir örselemeden karıştıralım. Çok hoş bir renk ve denediğinizde lezzetini de alacaksınız. Kahvaltı kasemize bırakalım. Özellikle portakal suyunda pişmiş olması çok farklı bir lezzete taşıyor elma reçelini. Mütevazı Lezzetler mutfağında bu bölümde elma reçelinin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun.